Araplar 55 milyar dolara oyun şirketi satın almışlar. Bunların ürettiği sakız bile yok arkadaşlar. Ben Arap Yarımadası'nı baştan sona gezdim. Yerli firma olarak Ülker'i ve Beypazarı maden suyunu gördüm. Onun harici tamamen İngilizce yazılı ürünlerle dolu. Ne otomobil üretirler, ne bilgisayar üretirler, ne uzaya giderler, ne de işte internet oyunu üretiyorlarmış. Bir hurma var. Hurma yetişiyor. Nasıl yetişiyorsa bu coğrafyada. Onu da gittim gezdim gerçi. Yerin altından yüzlerce, binlerce metre derinden suyu çıkarıyorlar ve çölün ortasında hurma bahçeleri yapmışlar arkadaşlar. Hurmayı yetiştiriyorlar ama Kudüs hurması hepsinden pahalı. Kudüs hurması nerede yetişir arkadaşlar? Kudüs nerededir? Koca Arap coğrafyasının en bilindik ürünü hurmadır. Hurmada da birinci marka Kudüs hurmasıdır. Bir kere daha soru size. 10 puanlık veya 100 puanlık soru. Kudüs nerededir? Kudüs hurması <laughs> nerede yetişir?